Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Aras Doors oynuyor. Ben de yanında bakıyorum arkadaşlar Aras'a. Aras baba illa Doors oyunu oynayacağız dedi. Ve ben de oyunun ne olduğunu merak ediyorum. Herkes oynuyor bunu. Sizlerden bu oyun için en az 388 milyon like bekliyorum arkadaşlar. Olmaz mı? He? Olur mu? Olur mu? Güzel hareketler yap. Öyle değişik hareketler yap. Evet.
Baba gülüyorum ya, yasak mı gülmek?
Ama 388 milyon like gelir mi acaba?
Gelmez.
Neden gelmez?
Gelmez baba.
Neden 388 milyon like kötü şey mi? Zor mu?
Çok fena.
Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte The Doors oynayacağız ve Aras da oyunu oynarken ben de bir tık Aras oynayacağım. Evet, başladı oyun. Ne oluyor böyle? Kapılardan mı geçiyor? Doors kapı demek, kapılar. Otelmiş arkadaşlar burası. Evet. Aha. O ne? Anahtar aldık bir tane. Basılı tut. Açtık. Evet. Ne oluyor orada? 2 numaralı kapı. Anam. Kapkaranlık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir yerlerden iniyoruz. Ne oluyor böyle? Hep kapı mı açıyoruz? He?
Hı.
Çekmeceler, kapılar, anahtarlar arkadaşlar. Kapılı üstüne kapı açıyoruz.
Oyun 100. kapıda bitiyor.
Oo, bu ne ya? Sürekli kapı mı açıyoruz oyunda? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. İzliyoruz. Sürekli bir kapı açmak, bir şeyler, bir şeyler.
Öyle deme baba, oyun çok güzel.
Hani neresi güzel? Sürekli kapı açıyoruz. 6 numaralı kapı. Evet, 6 numaralı kapı yine. Nerede?
Evet.
İşte 7 numaralı kapıya geldik. Fly for 7 doors. 7 numaralı kapıdaki uçuşta bekleyen arkadaşlar. Lütfen. Aha, 8 numaralı kapıya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar 9 numaralı kapıya geldik. Arkadaşlar şimdi 10. kapıya geliyoruz. Hala bir action yok oyunda. 10 tane kapı geçtik. Çekmeceler açtık. Heh, geldik, ne oldu? Heh, 11. Heh, 11. kapıya geldik, ne oldu? 11. kapıya geldik, ne oldu? 12'ye geldik. Heh, hiçbir şey yok arkadaşlar. Aynen devam ediyoruz. Sadece kapılar açacağız. Heh. Kapı açtık da ne oldu? Al işte. Roblox Doors. Heh, 14.
Baba.
14'ü açtık, ne oldu? Gene bir şey yok arkadaşlar. 15'i açtık. Heh. Anam.
Canavar geliyor.
Hani nerede canavar?
Bak şimdi.
Hani bakayım.
Bak.
Hani nerede canavar? Hani nerede canavar yok?
Geliyor geliyor.
Anne.
Gitti bak, karanlık yaptı gittiği için.
Abi ne oldu? Her yer karanlık mı oldu şimdi?
Hı hı.
Heh, karanlık oldu da ne oldu? Gene kapı.
Şimdi anahtar bulacağız 2 saat.
Şimdi kapıları açacağız gene. Kapılar mı kilitledi yoksa?
Anahtar bulacağız 2 saat.
Anahtar mı?
Ya niye yatağın altına girdin?
E hani?
Ya alta girmesene.
Lan oğlum belki alta girince bir şeyler saklanıyordur doors. Biz doors muyuz burada?
Aa, çakmak.
Biz doors muyuz burada? He? Karakterin adı doors mu?
Yok baba. Oyun adı.
He, anladım.
Buldum anahtarı bu arada.
Evet, anahtarı bulmuşuz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bu arada bu kapı kandırmacı olabilir. Değil. Ne? Ne oluyor ışık yandı?
Işıklar yandı gene.
17. Tamam devam.
17. kapıya geçtik arkadaşlar.
Anahtar bulacağız.
Ne anahtarı?
Şuradan altın alalım.
Altın aldık. Anahtarlar.
Anahtar arıyoruz.
Yatak odası.
Aa,
Koltuk. Koltuğun üzerinde anahtarlar.
evet.
Anahtarlar. Koşmak. Koşmak, koşmak, koşmak.
Ya baba.
Ne var? Kapı. Duvar. Duvara toslamak.
Ya baba.
Anahtar simgesi, kilit. Açılmak.
Baba ya baba ya.
<laughs> Ne olduğunu anlatıyorum oyunda işte arkadaşlara. Koşmak, koşmak, koşmak. 20. Koşmak, koşmak. Sola bakmak. Çekmeceleri açmak. Koşmak, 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 koşmak. Yatak odası, pencereler, bir şey, yatak, aha. Yatağın altına girdi.
Yanlışlıkla girdim.
Tekrar koşmak, koşmak. Pencereler, yataklar, ışıklar.
Baba. Sanki ben yatağa geçtim.
Evet.
Aa, burada da mum buldum bir tane.
Mumcular. Aa, dünya.
Karanlık oda çıkmıyor ki yakın.
Mum aldık arkadaşlar.
Bırakın.
Devam ediyoruz. 2 tane mumumuz var.
Bir tane çakmak, bir tane mum. 22. İşte karanlık oldu. Burada Screech gelebiliyor ama burayı nasıl açacağız?
Screech ne?
Şey, pıs deyip geliyor.
Aa, canavarın ismi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar canavarın ismine bakın hele. Çok enteresan.
E biz nereden çıkacağız şimdi, kapı yok?
Hadi buyur. Kaldık.
Kalmadık aslında.
Aha, orada bir şey vardı.
Kalmadık.
Ama bir şey vardı. O, oha.
Canavar.
Arkadaşlar canavar geliyor. Arkadaşlar canavar geliyor.
Hani? Oo gitti.
Gördün mü?
Ama göremedim ki tipini tam.
Aradan gördün ama.
Evet arkadaşlar, bu oyunda galiba canavarı hiç göremeyeceğiz.
Ben dolaba giriyor zaten.
He.
25.
Koşmak, koşmak, koşmak. 25 numaralı kapıyı itmek. Kapıyı açmak. 26 numaralı kapıyı açmak.
Canavar geliyor.
Koşmak, koşmak, koşmak. Aynı yerlerde.
28.
Oo, canavar bizi yedi arkadaşlar. Hem de nasıl yedi. Çok fenayı.
Yanlış kapıyı açtık.
Hayır, doors. Yanlış kapı doors.
Ya baba yapma ya.
Ne oldu?
Aha canavar. Vallahi canavar.
Hani? Arkadaşlar yedi ana bizi yiyememiş. Canımız doluyor hala. Ne biçim yedi bu canavar? Hı? Aha. Ne oldu öyle?
Kandırmaca.
Gözler var orada kapılarda.
Ay, geliyor vallahi geliyor. Koşun.
Ha, gözler var. Bence seni görüyor. Bak duvarlarda gözler var.
Aha. Burada vallahi canavar gelecek.
Aha arkadaşlar, vallahi geliyormuş.
Aha.
Geliyormuş.
Geliyor.
Hani?
Çıkıyor.
Anam. Anam arkadaşlar. Hayır.
Baba yapma ya.
Hayır geliyor. Arkamızda mı şu anda? Kovalıyor mu bizi? Arkadaşlar bizi kovalıyor şu anda. Aras yardırıyor ki. Of of nasıl yardırıyor? Her tarafta gözler var. Karanlıklar bir şeyler. Anam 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 anam. Anam anam her yerden kaçıyoruz. Aşağılardan. Anam. Kapılar kapılar. Of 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 of. Allah pencerelerden siyah siyah eller çıktı arkadaşlar. Ateşler çıkıyor her taraftan. Hayır.
Yaptım.
Vallahi yaptık arkadaşlar. Anam geliyordu. Kapıyı kapattık üstüne arkadaşlar kapıyı.
Ay. Yapma.
Evet yaptım bile.
Ay.
Yaptım bile, bravo.
Arkadaşlar canım çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirdik.
Hayır baba.
Ama bitmedi mi? Sanki ben video burada bitti sandım ya. Arkadaşlar bitmemiş.
Lan ben az önce 36. kapıda mı geldim?
Arkadaşlar az önce bitmemiş ya. Şöyle şuraya bakayım hangi arkadaşlar var orada.
Ya baba ya.
Arkadaşlar orada mısınız? Bakayım hani.
Ya baba.
Bir bakayım oradalar mı ya?
Biz gözüküyoruz herkes bize göz.
Ha arkadaşlar da belki oradadır diye baktım. Bakayım arkadaşlar orada mı?
Aa, bak buradan bak. Bizim arkadaşlar oradan.
Anladım, tamam.
Bizim arkadaşlar burada arkadaşlar. Bütün herkes burada.
Hello.
Yapma baba ya. Sen yapıyorsun görüyorum.
Hello neighbor.
Yapma baba ya.
Ama ne yapayım babacım ya?
40.
Seninle uğraşmak hoşuma gidiyor. Aha bir şeyler oldu orada dolapta.
Düşünce bir şey olmaz. 41.
41 kere. Hayır.
Tamam tamam. 42.
Arkadaşlar ne biçim bir oyun ya bu?
Allah!
Hayır, geliyordu.
Gitti. Yanımdan geçti.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi arkadaşlar.
Baba yapma baba ya.
Ya sadece şuradan bir arkadaşlara.
Ya baba. Oynayamıyorum ya, yapma.
Oğlum şu arkadaşlara bir seslenecektim ben ya. Ama hep yıldız sensin. Ben hiç gözükmüyorum ki şu anda.
He he baba seslenirsin.
Ama ben oradan arkadaşlar diyemiyorum ya. Buradan gidiyorum. Arkadaşlar.
Ya baba.
Arkadaşlar şuradan bakın, tam orada ortadan gözüm gözüküyor.
Ben kendime. Ya baba.
Tamam bir şey yapmıyorum ya.
Yapma. Baba yapma bak, elini görüyorum.
Nerede görüyorsun elimi?
Üstümde eli saçın. Yok. Baba bak.
Ben yapmıyorum, benim elim burada.
7 değil 46. Burası 45 dedim. 6. 7. Ya baba.
<laughs> Tamam tamam. Tamam baba tamam.
Yapma.
Evet arkadaşlar, Aras Doors'u oynamaya devam ediyor.
Al.
Ne yaptın?
Butona basıp şurada yukarıda telli bir kapı var, oraya açtım.
Nasıl da unutmuyor ya herif.
Yere bak, göz var, göz var. Bak burada göz var bak. Göz. Ay.
Evet arkadaşlar, artık canlı yayınımız burada sona eriyor.
Hayır, hayır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır ya baba, tam canavara geldi.
Ha, canavara mı geldik? Arkadaşlar ikinci kez videoyu sonlandıramadık ya.
Burada kör bir canavar var bak.
Aa hani nerede kör canavar?
Bak.
Bakın. Oha
Ses duyunca geliyor. Sadece ses çıkarmayacak. Bak bak orada.
arkadaşlar tipe bakın canavarın.
Kitap bulmamız lazım.
Arkadaşlar neden kitap bulmamız lazım peki? Yorumlara yazın lütfen.
Ya baba.
Tamam arkadaşlar dedim ki yorumlara neden kitap bulmamız gerektiğini yazsınlar dedim. Bir şey demedim ki. Neden kitap bulmamız gerekiyor onu söyle.
Nerede ya?
Arkamdan geliyor bence. Kesin bence arkamdan geliyor. Bak orada. Arkadaşlar şuna bakın, kocaman bir de.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Ulan nereye gidiyor bu?
Benim kitap bulmam lazım.
Neden?
Kitap, kitap, kitap.
Her yer kitap zaten. Ne yapıyorsun kitap bulunca?
Tamam.
Ne yapıyorsun kitap bulunca?
Bakın kitap.
Ne yapıyorsun kitap bulunca? Ya kitabın konuyla ne alakası var?
Baba oyunu geçmek için kitap lazım.
Allah Allah.
Ya baba ya oyunu öyle yapmışlar, benim suçum mu?
Hayır, ne yapacaksın? Kitapları ne yapacaksın?
Şifre yazacağız kitap.
Kafasına mı atacaksın yoksa?
Şifre yazacağız kitap.
Aa, kaç tane bulman gerekiyor?
Bayağı bir bulmam lazım.
Aa.
Allah! Ay! Tamam, bu tarafa geldim ben şuradan. Tamam. Allah!
Oha arkadaşlar nasıl dolaşıyor?
Korkuyorum.
Tipine bir bakın şunun ya. Belki merdivenlerden yukarı çıkınca vardır kitap.
Çıkılırsa duyuyor.
Öyle mi? Tamam.
Neredesin lan? Ben bu oyunda çok proyum.
Ben de oyunu izlemekte çok proyum arkadaşlar.
50. Baba burası 50. kapı biliyor musun?
Arkadaşlar çok pro bir şekilde izliyorum oyunu. Tamam, az daha yakalıyordu.
Oy!
Az daha yakalıyordu arkadaş.
Eli bana değince yakalıyor direkt.
Oha. Yoksa ellerinde dokungaçlar mı var?
Lan
Oğlum hani yavaş kesin?
sen ne arıyorsun? Sen ne kitap arıyorsun? Ben de şuna bak. Aldım bir tane daha.
Kaç tane bulacağız?
Ya ben de bilmiyorum.
Nasıl biliyorsun sen oyun peki bu bölüm nasıl geçilecek?
Sürekli bakacağız böyle etraf.
Oho, bence üst katlarda şu üst kata kafanı da kaldırıp bakmıyorsun ki.
Üst katlara yetişemiyorum çünkü. Bak.
Ha.
Yetişsem oraya da bakarım.
Ama bence merdivenleri boşuna koymazlar.
Boşuna koyuyorum. Baba bak şimdi taktiğe bak. Çevireceğim buradan ses gelecek buraya gel. Gelsene çocuğum.
Ha, gelmiyor.
Bak bak geliyor bak. Bak. Gelsene.
Ben babamın kadar giderler.
Ha şurada kitap var. Geride burada. Ha yok mu? Sanki var gibi geldi bana.
Canavar öldürteceğim beni baba ya. Canavar olduk durduk yere.
Arkadaşlar hiçbir şey bulamıyoruz biz. Nasıl geçeceğiz burayı? Lütfen yorumlara yazın ya.
Ya ben biliyorum.
Hani nasıl biliyorsun? İşte bir saattir şey arıyor.
Yazmalarına gerek. Geliyor geliyor.
Arkadaşlar. Alo.
Tamam. Nereye gidiyorsun baba? Git. Buradan çıkacak çıkacak. Değil mi? Dur bakayım. Çekmece açmayacağım ya. Kitap. Yok yok, çekmece kitap olmaz. Sen uzaklaş. Arkadaşlar yakalarsa benden değil valla. Oyunun sesini de kısıyorum.
Neden?
Kızıyorum baba ya.
Hayır. Yanlış program çalışıyor. Oh,
Dur bekle, şuradan uzaklaşayım da şifreye deneyeyim. Şifreye deneyeyim.
şifreyi nereye deniyorsun?
Bir tane kapı var. 51. kapı. Seni çocuğum. Her zaman o merdivenden çıkıyor ya. Ne yapıyorsun?
İyi ya. Evet. Cumartesi
Kağıdı buldum.
İyi hadi inşallah. Ne kağıdı bulacağım?
İlk önce çarpı. Tamam. En son. İlk önce çarpı. Ya git. Çıkma oraya, ben çıkarım. Birinci çarpı. İkinci yuvarlak. Üçüncü de üçüncü çarpı. Ya durun tamam. Arkadaşlar bunu ezberleyin söyleyeyim. Ya gidiyor vallahi gidiyor. Ben şimdi şurada.
Hani nereye yazılıyor şifre?
Çektim hepsi bizde var. Bütün hepsi bizde var. Gelmez inşallah. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Oyalanmayalım da. Oyalanmayalım. Deniyoruz. Geliyor dur. Şurada 2 dakika duralım. Gidince hemen şifreyi yazalım. O zamana kadar da kağıda bakalım. 3 çarpı.
2 bu. 1 çarpı 2 bu.
1 çarpı 2 beşgen.
3 şu.
3 kare gibi.
Oh, tamam.
Evet.
Başlıyorum. Birincisi çarpı 1.
4 olacak yani.
Çarpı 1 geliyor.
4 olacak.
2.
Yanlış yaptım.
Nasıl yapayım baba başka?
Babacığım şöyle yapacaksın bak. Birincisi 4.
Tamam.
İkincisi
İkincisi 2.
daha evet 2. 2 yap.
Şuradan gel. 2.
Üçüncüsü şu kare yani 0.
Yo.
Yap sen yap dediğimi yap.
4, 2, 3.
Hadi.
Kaç?
Bak. 4, 2 kare yap.
Yakalayacak.
Şunu 0 yap.
Baba yakalayacak dibimizde.
Neden? Olsun. 0. Ondan sonra 6 1 olabilir. 6'ya 1 6. Yakaladı bizi.
Baba 2 saat yaparsan tabii yakalar.
Evet arkadaşlar.
Ses duyuyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Baba sen 2 saat ben rahat.